Bay A, X İnternet Haber Gazetesi'nin sorumlu müdürüdür. X haber sitesinde Bay B'ye yönelik haber yapılmış ancak bu haber gerçeği yansıtmadığından Bay B tarafından düzeltme ve cevabı yayınlanması istenmiş ancak verilen süre içerisinde herhangi bir düzeltme cevabı yayınlanmamıştır. Bunun üzerine Bay B, düzeltme ve cevabı yayınlanmama eyleminden dolayı Sulh Ceza Hakimliği'nde yayının yapılmasına karar verilmesini istemiştir. Sulh Ceza Hakimliği tarafından düzeltmenin yayınlanmasına karar verilmiş ve verilen karar sorumlu müdür Bay A'nın avukatının ofisinde daimi çalışanına tebliğ edilmiştir. Bay B tarafından karar olmasına rağmen yayın yapılmadığı gerekçesiyle dava açılmış, açılan davada Bay A hakkında para cezasına hükmedilmiştir. Bay A, tebligat kendisine yapılmadığı gerekçesiyle karara itiraz etmişse de itiraz kesin olarak reddedilmiştir.
Sevgili öğrenci arkadaşlarım, çok değerli ceza hukukçuları, yine suç ve cezaların şahsiliği ile ilgili bu sefer Yargıtay 19. Ceza Dairesi'nin 15 Nisan 2019 tarihli bir kararı ile derslerimize devam ediyoruz. Somut olayımızı hep birlikte izledik. Sorumuz burada sorumlu müdür Bay A hakkında idari para cezasına hükmedilmesini suç ve cezaların şahsiliği ilkesi açısından değerlendiriniz sorusunu soruyoruz. Buradaki temel mesele avukata yapılmış olan tebligat sebebiyle sorumlu müdürün yayınlama süresinin başlayıp başlamayacağı, avukata yapılan tebligat dolayısıyla sorumlu müdürün cezalandırılmasının suç ve cezaların şahsiliği ilkesine uygun olup olmadığına dair bir mesele. Yargıtay 19. Ceza Dairesi bu noktada olayı ele almış. Evet, 5187 sayılı Basın Kanunu'nun düzeltme ve cevap başlıklı 14. maddesi, süreli yayınlarda kişilerin şeref ve haysiyetini ihlal edici ve kişilerle ilgili gerçeğe aykırı yayın yapılması halinde bundan zarar gören kişinin yayın tarihinden itibaren 2 ay içerisinde göndereceği suç unsuru içermeyen, üçüncü kişilerin hukuken korunan menfaatlerine aykırı olmayan düzeltme ve cevap yazısını sorumlu müdür hiçbir düzeltme ve ekleme yapmaksızın günlük süreli yayınlarda yazıyı aldığı tarihten itibaren en geç 3 gün içerisinde, diğer süreli yayınlarda yazıyı aldığı tarihten itibaren 3 günden sonraki ilk nüshada ilgili yayının yer aldığı sayfa ve sütunlarda aynı puntolarla ve aynı şekilde yayınlamak zorundadır. Düzeltme ve cevabın yayınlanmasına hakim tarafından karar verilmesi halinde Birinci fıkradaki süreler sulh ceza hakiminin kararına itiraz edilmemişse kararın kesinleştiği tarihten, itiraz edilmişse yetkili makamın kararının tebliği tarihinden itibaren başlar. Değerli arkadaşlarım, Tebligat Kanunu'nun vekile ve kanuni mümessile tebligat başlıklı 11 Taksim 1. maddesine göre vekil vasıtasıyla takip edilen işlerde tebligat vekile yapılır. Vekil birden çok ise bunlardan birine tebligat yapılması yeterlidir. Eğer tebligat birden fazla vekile yapılmış ise bunlardan ilkine yapılan tebliğ tarihi asıl tebliğ tarihi sayılır. Ancak ceza muhakemeleri usulü kanunun kararların sanıklara tebliğ edilmesine ilişkin hükümleri saklıdır denilmiştir. Yine 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu Ceza Sorumluluğunun Şahsiliği başlıklı 20 Taksim 1. maddesi ceza sorumluluğu şahsidir. Kimse başkasının fiilinden dolayı sorumlu tutulamaz hükümlerini içermektedir. Buna göre 5187 sayılı kanunun 18. maddesinde düzenlenen düzeltme ve cevabı yayımlamama suçunun sorumluluğunun doğması için ilk şart kesinleşen mahkeme kararının 5187 sayılı kanunun 14 Taksim 1. maddesinde yazılı olduğu üzere süreli yayının sorumlu müdürüne 7201 sayılı kanunda yazılı usullere göre tebliğinin yapılmasıdır. 5187 sayılı kanunun 14 Taksim 6. maddesinde belirtilen itiraz edilmişse sürelerin tebliğin yapıldığı tarihten itibaren başlayacağı hükmünde açıkça tebliğin kime yapılacağı yazılmamışsa da merci kararının sorumlu müdüre ayrıca tebliğ gerektiği kanunun 14. maddesinin bir bütün olarak yorumlanmasından anlaşılmaktadır. Sanıklar hakkında 5187 sayılı kanunun 18 Taksim 1. maddesinde yazılı düzeltme ve cevabı yayımlamama suçundan açılan kamu davasında kesin olarak verilen merci İstanbul 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nin 6.6.2014 tarihli sayılı itirazın reddine dair kararın sadece itiraz eden ... Gazetecilik AŞ'nin avukatına tebliğe çıkartıldığı ve tebliğ iş yerinde avukatın daimi temsilcisi olduğunu beyan eden çalışanın aldığı, suç tarihinin de bu tebligata göre belirlendiği, ancak gazetenin sorumlu müdürüne hitaben yapılan bir tebligat olmadığı, dolayısıyla sanıkların hukuken yayımlamakla yükümlü olacakları ve ileride cezai sorumluluklarını doğurabilecek bir düzeltme ve cevap yazısından haberdar olmadıkları, keza sanıkların düzeltme ve cevabı süresi içinde gereği gibi yayımlama zorunluluklarının 5187 sayılı kanunun 14 Taksim 6. maddesinde yazılı olduğu üzere yetkili makamın kararının tebliğ tarihinden başlayacağı, vekil aracılığıyla takip edilen işlerde tebligatın Tebligat Kanunu 11. maddesi gereğince vekile tebliğ esas olarak kabul edilse de somut olayda tebliğ yapılan avukatın sorumlu müdürün vekili olmadığı gibi vekili olsa bile 5187 sayılı kanuna göre sorumlu müdürün düzeltme ve cevabı yayımlama zorunluluğunun avukatına yapılan tebliğden itibaren başlamayacağı, dolayısıyla Türk Ceza Kanunu'nun ceza sorumluluğunun şahsiliği ilkesine de açıkça belirtildiği üzere kimsenin başkasının fiilinden dolayı cezai anlamda sorumlu tutulamayacağı değerlendirilmekle mahkemece sanıkların beraati yerine suçu işlediklerinin sabit olması gerekçesiyle mahkumiyetlerine karar verilmesi hukuka aykırı bulunmuştur değerli arkadaşlarım. Burada da tebliğin vekile yapılması dolayısıyla bir ceza sorumluluğunun şahsiliği ilkesi ihlali söz konusu olduğu Yargıtay kararında ifade edilmektedir. Değerli arkadaşlarım, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.